Gençler, bugün sizinle beraber e, TikTok videoları izleyeceğiz gençler. Video gelmiyor. Çok özür dilerim. Yani vakit bulamıyorum. E, ama gençler kanalıma abone olun ne olur. Şu anda abonemiz hiç yükselmiyor ama ne olur abone olmayı unutmayın. Ve ilk videomuza başladık. Like at, abone ol, her zamanki gibi Azat Nemo. Ne bu? Ne bu pardon, ne bu?
Ben taş gibiyim, sen mor gibisin, bebek gibiyim ben.
Sabah kahvaltı mavaltı, okul vakti geldi çattı. Annem zorla kaldırdı. Beş dakika daha uyusam ne olacaktı? Okula gitmeyeceğim, okula...
<laughs>
Osurdun mu bro? Osurdun bro. Kokuttun bro. Ne? İyi halt yedim bro.
Did I really just forget that melody? Da, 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 da.
Oo! Bu nasıl oluyor ya?
I used to be so beautiful, now look at me. My actions are
Ana! Güzel yalnız.
Hafta sonunu kiminle geçirmek istersin? A. Kocanla mı? B.
Çok korkuyorum Tik. Korkma, ben yanındayım. Ama ameliyattan sonra Tik nerede? Sana o gözle kim verdi sanıyorsun? Nasıl olmuşum?
Selena, Selena, sesleri beni çağırıyorlar. Geliyorum kızlar.
He, bu hadi geçer. Ee, ben öbür TikTok'ta attım ama ekran çok böyle küçükmüş. E niye öyle oldu anlamadım, bilmiyorum. Eğer bu, bu böyle olursa çok özür dilerim. Bu aradan söyleyeyim.
Like there's no limit, feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart?
Öğretmenim.
The beat's going to take that.
Baba de oğlum. Anne. Hayır, baba diyeceksin. Anne. Baba de lan mal. Mal. Ben geldim oğlum. Baba mal.
Ana! Oo. Ha, bunu biliyorum. Bunlar çizimler.
Yakışıklı Erkan, karizmatik Serkan, canlar yakan, sempatik Ercan, çılgın Ayhan.
Tanışabilsen.
Tek kutudan Leon ya. Ya var ya, bana niye çıkmıyor anlamıyorum ya. Bu arada arkadaşlar e, inşallah Brawl Stars'ta herkesin Oo, Piper gibi he, keskin nişancı gibi yapmış. Bin ölürüz. He? Türkiye, onu anladım. Aa, Türkiye mi çizmiş acaba? Oo, ama bu olamaz ya.
Selamun aleyküm.
Dedi başımıza geldi gençler meşler.
Ortalık karışık değişmez.
Ne olacak? Yıldız gücü.
Oh my god.
Oo, hepsini aldı. Oo. Dört tarafta şey var. Dostum, dostum, güzel dostum. Oo. Bu arada gençler ee, dostluk maçları gele, gelebilir yani, belli olmaz, gelmeyebilir de. Sakın unutmayın, bu arada kendi kanalımda ee, bazen pusuda olun. Yarın falan. Oo! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. bin elli mi? Oo, bayağı. Yani bence çok iyi iki karakterli. He? He? La anlamadım onu.
Aya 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 aya.
Cin gibi. Ve e, ilk videomuz buradan. Hadi bakalım. Bunu bakalım. Yine abone ol ve like at. Tam buraları geçelim hızla. Tamam. Azat ne bu?
Olamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Colt. Ben en iyi keskin nişancıyım. Hayır, Piper. E, Brock da var. Bu Rico.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Birazdan babamı vuracağım. Umarım güzel bir like ve yorum alırım. Seni vurmam gerekiyor.
Saçma.
Oo.
Ya senin çok var ya. Gerçekten. Ne olacak? Shelly. Ha bunu izledim. Bunu biliyorum. Leon verecek şimdi. Veron verecek. Leon verecek. Leon veriyor. Broto Art. Bu arada arkadaşlar bu Broto Art'tan var. Bu Broto Art'ta var. Buradan da izlemeyi unutmayın. Leon veriyor. Ve gençler şimdi bakın Aşk Leon'da. Şimdi kim geliyor?
El Primo!
El Primo geliyor.
You just have to say that you're fine when you're not. Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim.
Bu arada onun devamında ee, böyle Leon'a dövüyor El Primo. Ondan sonra ee, böyle kaslarını gösteriyor. Ondan sonra da ayı onu çeviriyor ve öpüşüyorlar.
Pardon, ben bir sakinleştirici alacaktım.
Çok geçmiş olsun. Neyiniz var? Kocanız mı aldatıyor?
Ne alakası var? Ben evli bile değilim. Seyahate çıkacağım, uçak korkusu var bende.
E bende de Allah korkusu var. İlaç kullanıyor muyum?
Oo, çok iyiydi yalnız. Yeah. Abi abi gelme gelme. Gerçekten e, öyle bir şey yapmayın gençler yani. Adam zaten alanda eski. Oo. Bu bug'la. Çok güzel bakmış. Buradan maçı alacaksın değil mi? Baba kredi kartını versin. Ne yapacak kredi kartı? Taş alacak. Bahçede taş ver. Onu al. Hayır hayır. Oyunda ne yapacağım oyunda taşı? Bir şey harcayacağım. Ne harcayacaksın? E, veriyor mu vermiyor mu? Al bir daha vermem.
Başınız sağ olsun. Hastayı kaybettik. Öldü mü? Yok, Azrail kaçırdı da fidye istiyor.
Tarafını seç. Kupa yolu savaşçısı aldığı için çıldıranlar. Efsane çıktı diye hava atanlar. Savaşçı çıkması için taktik yapanlar. Bir savaşçı yirmi yaptı diye sevinenler.
Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Oo. Bu da bir seni de şey aldı galiba. Piper. Bu seti durabilmek için son ses açmam lazım.
Arkadaşlar son sesi çıkıyor. Ay!
Hiçbir kayanın arkasına yaslanmam.
Bu hiç beklemiyordu. Aa, Piper Show.
Ayakta yaşadım, ayakta öleceğim.
Nasıl ölüyorsun ya?
Toprağa bile sırtımı yaslamayacağım.
Baksana yargı dağıtıyor.
Mezara bile dik gireceğim. Ola ki toprak sırtımı yasladım diye hak iddia eder, minnet ederiz.
Baksana abi.
Hadi gel gezelim.
Hangi karakter? Piper abi ya.
Arabanla istersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim.
Piper abi. Ve gençler bu videodan bu kadar olsun. Ee, sizi çok seviyorum. Bunu unutmayın sakın. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.